Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifimle geldim. Taze fasulye buzlukta nasıl saklanır? Kış hazırlıklarımız devam ediyor. Hemen burada 4 kilo taze fasulyem var. Şöyle hemen uçlarını almak istiyorum. Leğendekilerin uçlarını aldım. Bunları da ekran karşısında yapayım istedim. Arkadaşlar yaz bitiyor. Artık kışın ne yiyeceğimizin derdine düşüyoruz. Gecikmeden sebzelerimizi buzluğumuzda saklayalım ki kışın rahat edebilelim. Evet. Şimdi taze fasulyelerimizin arkadaşlar şöyle kenarlarında iplikler olur. Onun olmamasına dikkat edelim. Böyle çıtır çıtır olması lazım. Taze olması lazım. Her sene nasıl saklıyorsam bu sene sizlerle paylaşayım istedim. Çıtır çıtır olursa çok daha güzel oluyor. Hem pişmesi kolay oluyor hem yumuşacık oluyor. Çıtır çıtır. Dilimin döndüğünce siz değerli takipçilerime anlatmaya çalışacağım. Sevgili takipçilerim, sizlerden gelecek bir yorum, bir küçük emoji dahi benim için çok değerli, çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Hemen bütün fasulyelerimi kırayım. Burada 2 tane kapya biberim var. 5 tane de domatesim var. Onları da domateslerimin kabuklarını soyacağım. Küp küp doğrayacağım. Biberlerimi temizleyeyim. Doğrarken göstereyim. Fasulyelerimi güzelce kırdım. Yıkadım. Kapya biberini doğradım üzerine. Şimdi kabuklarını soydum. Domateslerimi de küp küp doğruyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Ben küp küp doğramayı tercih ettim. Tamamen sizlerin isteğine bağlı. Domateslerimi de doğrayacağım. Ocağa götüreceğim. Fasulyelerimiz iyice hamur olana kadar haşlamayacağız. Birazcık diri kalması lazım ki güzel olsun pişirdiğimiz zaman. Bütün domateslerimi doğrayayım, göstereyim. Evet, taze fasulyemi birazcık öldürdüm. Çok fazla diriliğini kaybetsin istemedim. Evet.
10-15 dakika güzelce karıştıra karıştıra her tarafı bir şekilde güzel oldu. Taze fasulyem şimdi güzel bir soğusun. Poşetlerken göstereyim. Fasulyelerimi poşetleme aşamasına geçtim. Benim 5 poşet oldu. Böyle elinizle poşetimizin havasını alabiliriz. Böyle vakumladığımız zaman hem tazeliğini koruyor hem yumuşacık oluyor. Poşetleme esnasında sizler kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevk almış. Hemen kenarını da kesiyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi difrizimize kaldıracağız. İnşallah kışın afiyetle yiyeceğiz. Nasip kısmet olursa Allah'ın izniyle. Evet, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.